Size bir sürprizim var. Tada! Biraz hastayım. Şu an ablama söylemedim ama onun makyaj malzemelerini kullanarak size mavi göz makyajı yapacağım. Kötü mü olur, güzel mi olur bilmiyorum. Tamamen kafama göre yapacağım. Öncelikle bazla başlayayım. Bu bazı ben de kullanıyorum. O yüzden bunu seçtim çünkü seviyorum. Atıyoruz. Kaş sabitleyicisi olarak Maybelline'inkini kullanacağım. Çünkü ablam da bunu kullanıyor ve bir sürü kaş sabitleyicisi denedim ama bunu kimse geçemiyor. Benim istediğim o tam yapıştırılmış kaş görüntüsünü bu verebiliyor. Kaşlarımızı sabitledik. Ablamdan bir tane şöyle bir fondöten kullanacağım. Dağıtıyoruz. Şimdi kapatıcıya geçeceğiz. Ablamın Tarte'ı kullanacağım. Göz altlarımı kapatınca lens biraz daha normal durmaya başladı gibi. Ablam bunu kullandığım için beni dövebilir ama Huda Beauty'nin pudrasını <laughs> kullanacağım. Nars'ın kontürünü kullanacağım.